Söyleyeceğim, biri oradan biri buradan niye böyle geliyor?
O eskiden de aram bozuk olduğunda diyordum.
Damacanayla su getirmiş.
Onur nerede ya?
2 dakikaya o da Pencereden gelir.
geldi.
Bahçeden atlar.
Merhaba Melo.
Canım.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Kanka ayağım ağrıyor, kalkamıyorum.
Yo, otur otur.
Kanka Kemal gitti mi?
İlgilenmiyorum ya.
Gider mi ya? Kazık çakmış bu eve.
Merhaba.
Onur ne yapıyor?
Kazık mı çakmış?
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Bana cevap vermiyor.
Sana ne?
Onur, ne olur gel Gamze bizi yiyecek.
Dedim seni göreyim de geçsin şu sinirim. Yanına geleyim dedim.
İyi ki geldin.
İyi ki de gelmişim. Sen ne yapıyorsun? Her şey yolunda mı?
İyiyim işte, Gamze durumu var.
Ne durumu?
Yani Gamze ile konuştuk. Kızların hepsi cephe almış gibi oldu şu an.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Parlıyorsun Evet.
Beğendin mi? Böyle yaz rengi oldu ama.
Olsun, yakışmış, çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş. Boş ver Gamze'yi Mamze'yi.
Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk Gamzeciğim, ne haber?
Şu köşede oturabilir miyim? Aşağıdaki grupla küsüm.
Tabii tabii.
Otur otur. Bizde küs değilsen oturabilirsin.
Yok canım, ben size niye küseyim?
<laughs> Tamam.
Ya sen var. Allah'ım yarabbim.
Öyle yani. Her şey yolunda mı?
Yolunda, sizin orada ne oldu? Melis geldi, görüntü verildi.
Bir şey yok ya. Kemal birazcık şey arkadaş yaptı kabullenmiyor. Sana karşı yaptığı o hadsizliği ben söyledim. Yani dedim ki böyle böyle senin bunu yapman doğru mu dedim. Ondan sonra oh iyi yapmışım dedi. Oh iyi yapmışım dedi yani. Böyle bir adamla karşı karşıyayız. Böyle bir tavır sergileyen insanla karşı karşıyayız. Ne yapacağımı şaşırdım, yazık yani. Ayıp. Ayıp yani.
Değişik bir adam. Şimdi kalacak mı orada?
Aynen öyle. Kalsın, beni ilgilendirmiyor. Kalsın gitmesin, kazık çaksın. Buradan deprem olsa kaçmaz o zaten bence. Yani.
Lafa bak.
Buradan çıkmaz o yani. Bana oh olsun diyor bir de.
Aa, Ne için?
Kemal.
Ne?
Tuğçe'nin resmini vermiş ya sosyal medyada yaptığı o hadsizlik.
Oh iyi yapmışım demiş.
Dedim ki sen dedim yani nasıl bir insansın ya dedim. Ne yapıyorsun dedim ya.
Bir kepsi beğenmiş değil mi?
Aynen. Oh dedi iyi yapmışım dedi. Zevkle Ya ne konuştuğunu bilmiyorum kanka.
Hala benim arkamdan konuşuyor mu?
Kendi aralarında konuştular ama yaptığı zaten, sana karşı yaptığı zaten çok büyük bir ayıp.
Kimle konuştu?
Yani Adnan'la Onur'la bahçede konuştular. Ne konuştular bilmiyorum yani. Onlar seni zaten büyük ihtimalle şey yapmamışlardır, ezdirmemişlerdir ama enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Sakinliğimi, sükutumu sonuna kadar koruyorum yani.
Yani ben bu kadar koruyabildim.
Koru kardeşim sen de. Kusura bakma, kendini üzme, kendini sinirlendirme. Kendi durumunun farkına var şu anda. Hastasın, bir rahatsızlığın var. Geçmek, iyileşme süresindesin.
Evet.
O yüzden bu tip durumları kendi, evet sorun çok büyük problem ama anlayışla gelebilecek bir insan olmadığı için senin şu anda daha sakin olman lazım.
Doğru.
Kendi sağlığın için.
Doğru
Anladın mı? Kimse senin sağlığını düşünmüyor çünkü. Kimse senin iyiliğini düşünmüyor çünkü.
Farkındayım.
Sana kahve
Düşünse böyle olmaz yani. Bu şekilde gelmez.
Doğru söylüyorsun.
Tamam bir tane.
Tamam.
Yok gel gel otur Tuğçe yap. Ben içtim kahve.
Gel yapayım.
İçtim bir tane kahve.
Hiçbir şey yapmıyorum ama ben sana.
Ya yapmasan da olur, sorun yok. Otur yeter, yeter yanında yani. Gerek yok.
Bir şey içmiyorum ya.
O iyi yapmışım demiş ya.
İçtim zaten. İşte diyecek bir şey yok işte. Onun da şeyi bu kadarmış demek. Duruşu ve saygısı, insanların ilişkisine olan saygısı bu kadarmış demek.
Saygısı derken.
Yani.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.